Pardon. Ee, ben bunlara uygun somun arıyorum da kaç numara olduğunu bilemedim açıkçası. Şimdi tabii ne oluyor diye merak ediyorsunuz. No, ne yapıyor bu adam diye. Size Ultimate, Ultimate, en üstün fırçayı göstereceğim, yapacağım. Ama fırçayı bulamadım. Böyle yerlere geldiğimde kendimi tutamıyorum. O, o yüzden acilen çıkmam gerekiyor. Yoksa gerçekten ihtiyacım olmayan bir sürü iş makinesi alacağım bu gidişle. Ve fırça yok. <laughs> Şimdi Migros'a fırça almaya gidiyorum. Hala fırça arıyorum. Ee, artık lütfen. Şuradan birazcık kesip şunu da aldık mı bence amacıma hizmet edecek. Bir de tuvaletler için bir şey düşünüyorum. Tuvalete gitmem lazım. Özür dilerim. Sonra hemen yapmaya başlayacağız. Söz veriyorum. Şimdi bir de üstümü değiştireyim. Şu tişörtten kurtulayım. Ondan sonra tam anlamıyla başlayacağız. Merak etmeyin. Bu daha rahat. Ama hadi bir, bir de ortalığı toplayacağım tabii. Yapacağım yer. Akıllı tork işlevi hakkında detaylı yönergeler için lütfen kullanıcı el kitabına bakınız. Bakmadı. Nice. Asıl işin kesme biçme kısmına geldik şimdi. <laughs> Bir an gerçekten çok korktum ve bir, bir süre aldı kameranın kendine gelmesi. Umarım bir daha böyle düşmez ama e, şey nereye gitti tabii, aklım bir çıktı kamera aşağı düşünce. E, fırçam nerede?
Şimdi ondan sonra şöyle o fırçayı aldık değil mi? Şeyden, Koçtaş'tan da şey almıştık. Herhangi bir yerden bulabilirsiniz. İsim verdiğime bakmayın. Bana en yakın orasıydı şu anda gidebileceğim büyük olarak. Somun aldım. Boyutu gerçekten fark etmiyor. Sadece birbirine uyumlu şey, somun diyorum. Neydi lan bunların isimleri? Neyse işte onlardan. İsim bilemedim ama bu beni üretmekten alıkoymadı tabii ki de. Uyan dedim, şov yaptım ama herhalde uyuyordur değil mi? Tamam. Bak çok basit bir şey bu arada. Sadece gerekli parçaları birleştirmekte kalıyor. Civata, somun, aldığım, kestiğim şey. Bu herhangi bir şey olabilir. Yuvarlak olması tercihendir çünkü dönecek ya hani. Daha mantıklı olur. Tam ortasından dönebilirseniz tabii. Ondan sonra tam düzgün delememişim. Neyse. Ondan sonra bak bunu sıkıştırıyorum. Sanırım birazdan hazır olacak. Oh, aksiyon halinizi çok merak ediyorum. Benim yeni fırçamın motoru nerede? <laughs> Işıklı bu şey. Ee, en ince detaylara kadar temizleyebilmek için ışıklısından aldım. O zaman deneyelim değil mi? Şimdi bahsettiğim, bahsettiklerim şunlar. Bunlar kalan işte sabun, mabun falan filan değil mi? Onlar şimdi. Peki şimdi bunları niye aldım değil mi? Manyak mısın Can? Hayır. Şimdi kırmızı renk koduna göre aldım. Renk kodu ben yapayım diye. Bu işte atıyorum klozetin içini temizlemek için, bir takım daha pis yerleri temizlemek için kullanacağım. Diğerini daha çok gündelik yerlerde kullandığım yerleri temizlemek için kullanacağım. E bu da <laughs> malum zaten nereye gideceği sanırım. O zaman bunları da son şeyini halledeyim. Ondan sonra e, ortalığı toplayıp, temizleyip, süpürüp günüme geri dönmek istiyorum. Bu arada video bu tatta olacaktı. Ne vlog ne bir şey. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, <laughs> hoşunuza gittiyse e, videoyu beğenip <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne nefret ediyorum bunları söylemekten, bir de arkadaşlar kelimesinden. Bu korku filmlerinden çıkmış bir seks oyuncağına benzedi şu anda ya. <laughs> Bütün kirlere ölüm. <laughs> Tamam. Müjde. Artık en üst seviye bir temizlik fırçamız var. Hem de video kaç dakika olacak bilmiyorum ama beş on dakika civarı. on dakika olmaz bile. İçinde size gösterme olarak anlattım. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi kaçıyorum. Herhalde o kadar.